Ben Reşit Akan. Sanlıurfa'da oturuyorum. 5 gündür çocuğumdan bir haber alamadım. Olay olduğu günden beri biz çocuğumuzdan bir haber alamadık. O yanan insanlar Allah rahmet eylesin, o insanların yeri belli. Bizim çocuğumuza gidip geliyor ne bir gelişine bir telefon ne de bizi çocuğumuzdan görüştürdüler. Deliler gibi yola çıkıp milletten telefon istiyorum, diyorlar ki İzmir'e kaldırmışlar. Ben İzmir'e arıyorum, çocuğum suçsuz yerde yatıyor. Çocuğum 16 yaşında girdi, 13, 14 sene oğluma ceza vermişler, evrakını temize göndermişler. Oğlum şu an 18 yaşında, büyüklerin arasına mı girmiş, ne olmuşsa geceler rüyama geliyor, baba kurtar beni diyor. Adalet Bakanı'ndan ve bizim Başbakan, Cumhurbaşkanımızdan yardım istiyoruz. Allah rızası için Urfa'ya kaldırın çocuğumuzu, yakın bir yere kaldırın. Çok mağdur insanız, cebimizde metelik paramız yok. Biz bu çocuk, özürlü çocuğum var. Bu çocuk 22 yaşında. Bu çocuk 5 gündür hiçbir şey yemiyor. Mamadan beslenen bir çocuk, o çocuğun oylarını duyduğundan beri hiçbir şey yemiyor. Bunu tekerlekli sandalyeden görüşe gidip getiriyordum. Ben şimdi bunu nasıl görüşe gidip getirecektim? Ailece bizim psikolojimiz bozulmuş. Acilen bizim tedaviye de ihtiyacımız var, yoksa başımıza kötü şeyler gelecek. 2 defadır eşim kalp krizi geçiriyor. Eşim günde 3-4 seferdir bayılıyor. Biz yardım istiyoruz. Biz Türkiye'den dua istiyoruz. Bu cezaevinde yatan insanların hepsine Türkiye'den, dünyadan dua istiyoruz biz. Gerçekten zor durumdayız biz. Çocuğumuzun başına ne gelmişse bilmiyoruz. Eğer bize yardım edecek bir insan varsa lütfen Allah rızası için bize yardım edin. Biz çocuğumuzdan 5 gündür görüşemiyoruz bu olaylar çıktığı günden bugüne kadar. Ölü mü, diri mü, kalmış mı, ne olmuşsa bilmiyoruz. Sadece bize dediler İzmir'e kaldırmış. Yola çıkıp telefon istiyor millete, 2-3 tane telefon verdiler, o telefonları arıyorum. Diyorlar ki İzmir'de 5-6 tane cezaevi var, hangisinde olduğu belli değil. Çaresiz kaldık. Çok mağdur insanız. Cebimizde metelik paramız bile yok. Şimdi görüşe nasıl gideceğiz, nasıl telefon açacağız, ne yapacağımızı şaşırdık. İnat et intihar edeceğim. Dün akşam gitmişim, zehir getirmişim, ailece çoluk çocuğuma verecektim. Bu cardoların bak delikleri hep yerlerde vardır. Ben onlara o zehri kullanacaktım inan et. Son bir defa çocuğumuzu görek, o zaman ölüm de bize şey gelir. Bütün Türkiye'den dua istiyoruz bu yatan insanlara ve o çocuklarını oralara gönderen insanlara Allah bir sabır versin. Yardım edin bize, Allah rızası için yardım edin.
Basıyoruz.
Bizim Adalet Bakanımız geldi burada o cezaevinin önünde bir konuşma yaptı. Dedi ki arkadaşlar, ailelerin izni olmadan dışarı göndermiyoruz. Yemin ediyorum bak evimde 2-3 tane Kur'an-ı Kerim asılı. Ben Kur'anlara yemin ediyorum ki yayan cezaevine gidip gelen insan. Benim bu cezaevine gidip gelme yol param yok. Ben İzmir'e nasıl gidip?
Şaşırdık, ne yapacağımızı şaşırdık. Artık Başbakan, Cumhurbaşkanı, bizim Faruk Baba'dan da destek bekliyor yani. Bize bir çare bulsun. Yoksa sonumuz kötüdür. Gerçekten sonumuz kötü. Ailece psikolojimiz bozulmuş. Benim çocuklarım 5 gündür yatmıyor, yemiyor, içmiyor, hiçbir şey yapamıyor.
Görmemişim, çocuğumu görmemişim. Biz de cezaevine gidip geliyor, diyor ki çocuğu buradan kaldırmışlar. Onun yüzünden ben orada bayıldım, oradan düştüm yani.
Ambulans geldi 2 defa, orada kriz geçirdi.
Ambulans iki sefer beni ambulans kaldırdı. Hap ağzıma koydular. Ondan sonra tansiyonumu ölçtüler. Ben kendi kendi göremedim. Çocuğumu görmek istiyorum. Biz buradan gidip gelemiyoruz. Orada nasıl gidip gidilecek?
Abi, bunlar hepsi 2 gündür gelen icralar. Ayda bir bu icralık şey, zaten icralığım, su, elektrik icralarım var. Hep belediyeden, TEDAŞ'tan icralık olmuşum. Hiçbir şeyim yok. Evde bir Kur'an-ı Kerim var, bir beşik var, bir de bu çocuklarım var. İstiyorsa onları da vereyim. Aslında bir de Kur'an-ı Kerim var. Başka hiçbir şeyim yok.